Ya Allah. Aha, bıçağı bile etmiş.
Ağrı kesici.
Ateş düşürücü.
Aleykümselam abim benim, başım üstüne. Probiyotik, probiyotik.
Probiyotik ne demek Nuri?
Bilmiyorum. Gariban bir adamım yani. Ben ne anlarım probiyotikten? Ben sadece soğan doğramayı bilirim. Başka bir şey bilmem. Şerbeti alalım, şerbet.
Senin şerbet dediğine bazı yerlerde sıvı yağ diyorlar. Öyle diyorlar.
Şerbet o, şerbet. Zeytinyağı nerede? Burada. Zeytinyağı değil o, şerbet İsmail abi. Niye Şöyle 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 şöyle.
Ya eldiven?
Eldivensiz artık. Kendime yapayım, ona da mı karışacaksınız?
Ben karışmam da.
Buna da mı karışacaksın İsmail abi?
Yok, bende hiçbir şey yok burada.
Oy.
Sanki biraz ekşisi az gibi ya.
Oy. Limon adam, limon, limon kız.
Hele o nedir ya, o nedir ya?
Limon.
Eline sık önce, elini bir temizle. Hı hı.
Siz buraya ağrı kesici yemeğe geldiğinizde böyle yapılmıyor tabii. Eldivenli ve steril bir ortamda dürümünüz hazırlanıyor. Bunu ben kendime yapıyorum. Bir şey diyeyim mi? Bunun öyle bir tadı var var ya. Sadece ekmekle ya şöyle sıyırayım bunu. Oy.
Sıyır sıyır. Hı hı.
Bütün güzelliği böyle lezzeti aksın oraya.
Lezzetli önemli.
Ha.
Tabak geldi. Bütün sterilliğiyle aktarılıyor o.
Ben yiyeceğim ben, sana ne?
Ben halkın ben halkın sesiyim Nuri.
Halkın sesisin ama arkada bak, git bak bakayım. Bone, eldiven, sonrasında önlük. Bir maske yok, maske de olmaz zaten.
Tamam.
Şöyle kırmızı olmayan ekmek. Bak bak bak.
Gerçekte böyle değil. Siz inanmayın bunun böyle yaptığına.
Kameralar açık diye biraz daha güzel yaptık.
Değil mi? Tavuk.
Oy canım benim. Zekat Usta da dönen, dönen ilk kesiminde şey yapmış bir de.
Nuri o kadar çok tavuk koyulmaz ona.
Kalın kalın kesmiş.
Döneri kesmemiş, tüm but göndermiş.
Oy canım benim. Oy sen neysin böyle? Tamam oldu mu?
Sevme Nuri, sar artık.
Isıtmadık ama neyse. Biz bunu bir de normalde ısıtıyoruz, onu da söyle de.
Bu ısınmaz o abi, o ısın. Ha. Üstümüzü başımızı mahvetti sabah sabah ya.
Hatırlıyorum, bunu oruçta yememiştim.
Evet, diyememiştin.
Ha? Ağrı kesici işte.